Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim sebzeli tavuk tarifim var. Şöyle sebzeleri göstermek istiyorum. dört beş tane charleston biber, iki üç tane domates, bir tane soğan, iki tane patates ve bir tane tavuğu aldım, yıkadım ve böldüm. Şimdi hemen yapılışına geçiyorum. Şöyle patatesleri alıyorum. Doğramakla başım. Şöyle ikiye ayırıyorum. Şöyle patates aparatıyla doğruyorum. Patatesleri doğradım. Şöyle kabın içine alıyorum. Kenara koyuyorum. Şimdi soğanımı doğruyorum. Şöyle ikiye ayırıyorum. Şöyle halka şeklinde doğruyorum. Şöyle birazcık büyük büyük. Soğanı da doğradım. Şöyle kenara alıyorum ve biberlerimi doğruyorum. Şöyle biberlerin uç kısmını alıyorum. Şu şekil doğruyorum. Bütün biberleri doğradım. Şimdi biberleri de kenara aldım. Domatesleri doğruyorum. Şöyle ikiye ayırıyorum. Şöyle iri iri doğramış olduğum domatesleri şöyle kabın içine alıyorum.
Şimdi doğramış olduğum patateslerin üzerine bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Bir çay kaşığı pul biber ekliyorum. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. Şöyle bir çay kaşığı da kuru reyhan ekliyorum. Ve birazcık üzerine sıvı yağ gezdiriyorum. Şöyle bir tane fırın borcamını alıyorum ve patatesleri içine döküyorum. Şöyle içinde iyice karıştırıyorum. Bu patatesleri iyice harmanladıktan sonra şöyle borcamın altına iyice dizdim. Şimdi üzerine şöyle soğanları koyuyorum. Sonra biberleri koyuyorum. Biberleri de yerleştikten, yerleştirdikten sonra şimdi şöyle üzerine birazcık domates gezdiriyorum. Hepsini koymuyorum. Şöyle domatesleri de koyduktan sonra kenara alıyorum ve tavukları sosluyorum. Şöyle bir tane borcam aldım ve yıkamış olduğum, bölmüş olduğum tavukları içine boşaltıyorum. Şöyle alta gelen suyunu döküyorum. Bak suyunu iyice döktükten sonra şimdi tuzunu falan ekliyorum. Şöyle yarım tatlı kaşığı tuz ekledim. Bir tatlı kaşığı pul biber. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Yarım çay kaşığı şöyle karabiber. Şöyle bir çay kaşığı kadar kekik. Hepsini ekledim ve üzerine birazcık şöyle sıvı yağ gezdiriyorum. Hepsini iyice karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra şöyle iki diş sarımsağı şöyle üzerine doğruyorum küçük küçük. Şimdi tekrardan karıştırıyorum.
İyice karıştırdıktan sonra şöyle kenara alıyorum ve şöyle üzerine diziyorum. Etleri üzerine dizdikten sonra şöyle birkaç tane biberi üzerine serpiyorum. Ve birkaç tane domatesi şöyle üzerine diziyorum. yüz doksan dereceye ayarlamış olduğum fırının orta katına yerleştiriyorum. Sebzeli tavuk yemeğini fırında çıkardım. Bakın nar gibi kızardı. Bir buçuk saate yakın pişirdim. Bakın çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.